Roma diktatörü Jül Sezar'ı inceleyelim mi? Jül Sezar, antik Roma tarihinin en etkili liderlerinden biri olarak askeri başarıları, siyasi dehası ve yenilikçi liderlik anlayışıyla tarihe damgasını vurmuştur. Milattan önce 100 yılında Roma'da doğan Sezar yalnızca bir general değil, aynı zamanda Roma Cumhuriyeti'ni kökten değiştiren bir reformcu ve lider olarak anılır. Onun yaşamı Roma'nın bir şehir devletinden büyük bir imparatorluğa dönüşümünün hikayesidir. Sezar'ın gençlik yılları Roma'nın çalkantılı bir dönemine denk gelmiştir. Güçlü aile bağları ve hırslı kişiliği sayesinde hızla Roma siyasetinde yükselmiş, popülerliği ve zekasıyla toplumun dikkatini çekmiştir. Konsüllük ve valilik görevleri sırasında hem Roma'nın iç işlerinde hem de dış ilişkilerinde etkili olmuştur. Sezar'ın Galyalılarla yaptığı savaşlar onun askeri dehasını ortaya koyan en önemli başarılarından biridir. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.